Merhaba arkadaşlar, Paragrafik Türkiye'de bir ilk. Odaklanma gücünüzü artıran paragraf denemelerinden oluşuyor. Kitabımızın özelliklerine şöyle baktığımızda öncelikle şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tamamı yeni nesil, yeni tarz sorulardan seçici, özgün ve ÖSYM'nin son yıllarda sorduğu paragraf sorularından oluşuyor. Yani sınavlara girdiğinizde ÖSYM'nin üniversite sınavı olabilir, diğer sınavlarında tam nasıl soruluyorsa bu şekilde sizlere uzun, seviyesi ÖSYM'nin standartlarına uygun mükemmel bir paragraf kitabı hazırladık. Kitabımızın diğer kitaplardan en büyük farkı ise odaklanma sorununuzu hallediyor. Öğrencinin en büyük sıkıntısı şu. Kitaplarda normalde bir oturuşta 4 soru çözersiniz ve ardından cevap anahtarına geçersiniz. Ha dersiniz, ben 4'te 3 yaptım, 4'te 2 yaptım, test çözdüm. Ardından diğer test, ardından diğer test. Halbuki üniversite sınavında size çok daha fazla paragraf sorusunu soracaklar. Biz de bunu halletmeniz için ilk başta size 4 soru çözdürüyoruz. Klasik test kitaplarında olduğu gibi. Ve ardından bu soruları kontrol etmenizi istiyoruz. Hata yaparsanız zaten tüm sorularımızın çözümü uzman hocalar tarafından yapılıyor. Ardından ikinci teste geçiyorsunuz. Yani ikinci denemeye 4 soruluk. Ardından üçüncü deneme, ardından dördüncü deneme. Bu şekilde 10 deneme bitirdikten sonra 8 soruluk paragraf denemelerine geçiyorsunuz. Ve sorularınızın hepsi gördüğünüz gibi seçici, özgün ve karma konulardan oluşuyor. Yani sadece ana düşünce, sadece yardım düşünce, sadece anlatım biçimleri değil. Hepsi var. Ardından bu şekilde 8 soruluk 10 deneme çözdükten sonra bu sefer şimdiye kadar hiçbir kitapta göremeyeceğiniz 16 soruluk denemelere geçiyoruz. Yani bu sefer 16'lık kısma geçiyoruz. Hatta burada Gri Koç'ta size motivasyon konusunda denemeler öncesinde ve sonrasında bazı uyarılarda bulunacak. Sonrasında deneme 1'de 16 soruyu çözdükten sonra 16'da 15, 14, 13, 12, belki de 16'da 16 yapacaksınız. Ve bu şekilde denemeler çözdükten sonra artık dananın kuyruğunun koptuğu yere geliyoruz. Yani 32'lik kısma. 32'lik kısım sizin için mükemmel bir kısım olacak. Neden derseniz bir oturuşta bu tarz yeni nesil 32 paragraf soru çözebilen bir öğrenci gerçek sınavda karşısına 20 tane paragraf soru çıktığı zaman rahat rahat yapar. Şöyle düşünün, siz denemelerde çözdüğünüz paragraf sayısı veyahut da geçmiş yıllarda çıkmış üniversite sınav sorularındaki paragraf sayısına bakarsanız hep böyle 20 civarında olduğunu görürsünüz. Ve siz sınava girdiğinizde 20'de 19, 18, 16 buna benzer netler yapıyorsunuz. Halbuki bu tarz denemelerle kendinizi alıştırdığınızda hem yeni nesil sorulara alışmış olacaksınız, ÖSYM'nin sorduğu kavramları göre göre sorular çözeceksiniz. Hem de odaklanma sorunuzu süper halledeceksiniz. Çünkü size sınavdaki soruların süresi de, sayısı da, niteliği de çok daha basit gelecek ve ya paragraf soruları çok uzun diye bir şikayetiniz olmayacak. İnşallah hedefiniz sınavdaki tüm soruları doğru yapmaktır ve doğru kitapla çalıştığınızda tüm soruları doğru yapacaksınız. Şimdiden başarılar arkadaşlar.